İngilizcede gibi anlamını nasıl veririz? Bunlardan birisi as. As, dığı gibi, dığı biçiminde şeklinde çevrilebilir cümle içerisinde. As, dığı gibi ve biçimde şeklinde çevirebiliriz. As'den sonra ise bir yan cümle ekleyerek cümleyi tamamlayabiliriz. Sana söylendiği gibi yap. Yap bir emir cümlesi. Yani fiille başlayacağım, özneyle değil. Do, yap demek. Ne gibi yap? As you are told. Pasif bir cümle olduğu için you are told dedim. Ben onu istediğim gibi yapacağım. Eceğim acağım. İngilizce'de will ile kullanan gelecek zamanlı bir cümle. I will do it. Ben onu yapacağım. As I want. Yani istediğim gibi yapacağım demek. I will do it as I want. Ve bu cümleyi de sizin çevirmenizi istiyorum. Bir tüyo vereyim. Karım balığı benim ona anlattığım gibi pişirdi cümlesini önce karım pişirdi şeklinde başlıyorsunuz. Neyi pişirdi? Balığı ve sonrasında da benim ona anlattığım gibi yan cümleciğini kuruyorsunuz. Yorumlarda bekliyorum.